Şu an bu videoyu izlemeyi sen mi seçtin? Yoksa binlerce yıl önce bu anın yaşanacağı zaten kesinleşmiş miydi? Belki de hayatın sonu çoktan belli olan bir filmi ilk kez izlemekten ibarettir. Günler geçtikçe sürekli taze deneyimler biriktirdiğini, yarınlarının ise henüz mürekkebi kurumamış tertemiz bir kağıt gibi önünde uzandığını hayal ediyorsun. Fakat bir de madalyonun öteki yüzünü düşün. Ya tüm hikaye çoktan nihayete erdiyse ve sen sadece yaşanıp bitmiş bir senaryoyu tecrübe ediyorsan? İbn Arabi varlığın özüne öyle bir neşter vurur ki, saniyelerin ve dakikaların yarattığı o sahte güven algısını kökünden sarsar. Onun öğretisinde mukadderat, her an yeniden kurgulanan bir süreç değildir. Aksine kader, satır satır çözülmesi gereken gizli bir yazıdır. Kendi yolunu bizzat inşa ettiğini zannetme. Sen aslında ezelde tamamlanmış bir eserin sayfalarını birer birer çeviren bir seyircisin. Şu an muazzam bir serginin ortasındasın ve ömrün, başkasının kaleminden çıkmış bir romanın akışı gibi ilerliyor. Sen sadece o kitabın baş kahramanısın, yazarı değil. Burası hakikatin eşiği. Eğer saatlerin aslında ilerlemediğini, sadece senin o sabit sonsuzlukta yol aldığını kavramak istiyorsan, bu yolculukta yerini al ve videonun sonuna kadar bizimle kal. Çünkü bu manevi kapıdan adımını attığında, dünün, bugünün ve yarının aslında tek bir an olduğunu fark ederek sarsılacaksın. Zihnimizdeki zaman kavramı, yalnızca beynimizin yarattığı bir doğrultu yanılgısıdır. Bir kalkış ve varış noktası olduğuna dair beslediğimiz bir illüzyondur. Oysa Arabi'ye göre bu ayrım, yalnızca insan idrakinin dar sınırlarından ve kısıtlı bakış açımızdan kaynaklanan bir perdedir. Bizler varlığı parçalar halinde algılarız. Bir olayın diğerinden önce veya sonra gerçekleştiğini sanarak kendimizi teselli ederiz. Oysa Allah için önce veya sonra gibi kavramlar geçersizdir. Onun için ne bir start çizgisi ne de bir final vardır. Çünkü o, saniyelerin hüküm sürdüğü bu boyutun tamamen ötesindedir ve tüm yüzyıllara tek bir bakışla aynı anda şahitlik eder. Ve tam burada insan aklının sınırlarını zorlayan o devrimsel gerçek yankılanır. Yaşayacağın her şey aslında çoktan yaşandı ve bitti. Şu an içinde bulunduğun saniye aslında bir yankıdan ibarettir. Sen nefes aldığını ve yeni kararlar verdiğini düşünürken aslında yaşanmış olanı seyrediyorsun.
Bu durum seni önemsiz kılmaz, tam tersine seni varoluşun en saf gerçeğine taşır. Çünkü sen kusursuz bir mimarinin en değerli parçasısın. Biz hayatı dümdüz bir yol zannederiz. Arkada bıraktığımız anılardan kopup şu ana uğrayarak meçhul bir geleceğe doğru koştuğumuzu varsayarız. Fakat İbn Arabi der ki, zaman bir çemberdir. Varış noktası aslında çıkış kapısıdır. Son, başlangıcın ta kendisidir. Evrenin gizemi sonsuz bir döngüde saklıdır. Dümdüz bir çizgide değil. Çünkü çizgi seni ayırır, çember ise seni bütüne bağlar. Düz bir hat sana sadece bir gidiş yönü sunar, ancak daire her şeyi kapsayan bir bütünlük vaat eder. Orada her olay aynı anda mevcuttur. Bu sırrı kalbine indirdiğin an, kaderin aslında senin en büyük özgürlüğün olduğunu anlamaya başlarsın. Zira Arabi'ye göre kader, sana zorla dayatılan bir hapishane değil, senin özündeki cevhere en çok yakışan ilahi bir tasarımdır. Karakterin neyi temsil ediyorsa, başına gelenler de onun yansımasıdır. Ruhun hangi lisanla konuşuyorsa, öykün de o kelimelerle şekillenmiştir. Bu hikaye bildiğimiz mürekkeple değil, varoluşun özüyle kaleme alınmıştır. Yaradan, senin kalbinin en kuytu köşelerini sen daha doğmadan biliyordu. Ve o, kendini tanıman için yoluna en berrak aynaları koydu. Bazen bir tebessüm, bazen bir ayrılık, bazen de sarsılmaz bir sadakatle karşına çıktı. Hatta uğradığın ihanetler bile aslında senin gerçek yüzünü sana tanıtmak için birer araçtır. İşte kader, bu işaretlerin toplamıdır. Kader, olayların kendisi değil, o olayların senin ruhunda bıraktığı izdir. Peki her şey belliyse benim iradem nerede diye sorabilirsin. Tam bu noktada o muazzam sır açılır. Senin iraden, aslında Allah'ın sende tecelli eden ve senin üzerinden işleyen bir vasfıdır. Bir karar verdiğinde aslında özündeki potansiyele en uygun olan yolu tercih edersin. Bu senin gerçeğinin dışa vurumudur. Seçimlerinle ezelde kim olman gerekiyorsa o kişiye dönüşürsün. Bu bir hapis değil, ruhun kendi kimliğini bulma yolculuğudur. Gerçek özgürlük, başıboş yollarda savrulmak değildir. Senin fıtratına en yakın olan kapıdan girmeyi başarabilmektir. Kalbinin en derin arzusu, senin nereye sürüklüyorsa senin varış noktan orasıdır.
Kader, dışarıdan dikte edilen bir emir silsilesi değildir. O, senin vicdanının en saf fısıltısıdır. Fakat hırslar ve korkular zihnini bulandırdığı için o ilahi sesi duymakta zorlanırsın. Açgözlülük seni yanlış duraklara, endişe ise çıkmaz sokaklara iter. Oysa kalbin pusulası her zaman merkezini gösterir. İbn Arabi şöyle der: Senin yürüdüğün güzergah, senin özbenliğindir. Yolunu kaybetmek aslında kim olduğunu unutmandır. Dolayısıyla kader bir pranga değil, özünle kurduğun muazzam bir ahenktir. Zaman ise bu eşsiz dansı izleme sürecindir. Senin henüz yaşanmadı dediğin her an, sonsuzluk katında çoktan yerini almıştır. Çünkü Allah'ın ilmi tüm zamanı aynı anda kuşatır. Bu ilahi bilgi seni devreden çıkarmaz. Aksine sana verilen akıl, mantık ve sağduyu ile o yolu kendi ayaklarınla yürümen istenir. Adım attıkça içinde zaten mevcut olan o gizli yazılımı deşifre edersin. Sen seçtikçe aslında kendi hazinenin kapılarını açarsın. O kader, senin ruhunun derinliklerine nakış gibi işlenmiştir. Bu yüzden dünyayı gezerken aslında kendi iç dünyanı keşfedersin. Gözlerinin dışarıdaki olaylara baktığını düşünürsün. Oysa hayat denilen bu dev aynası sadece senin iç aleminin bir yansımasından ibarettir. Tıpkı bir aynanın karşısına geçmek gibi. Ancak bu ayna sadece şu anki suretini değil, ulaşman gereken en olgun halini sana fısıldar. Arabi'ye göre zaman, Allah'ın farklı isim ve sıfatlarının görünür birer forma dönüşerek dünyada sahnelenmesidir. Yaşadığın her an, ilahi bir ismin etkisi altındadır. Bazen merhametle kuşatılırsın, bazen kudretle sarsılırsın, bazen de sevgiyle onarılırsın. Ruhun bu ilahi enerjilerle yoğrulur. Böylece kader, sadece bir yol hikayesi olmaktan çıkıp, Yaradan'ın sendeki yansımasına dönüşür. Karşılaştığın her zorluk veya müjde aslında birer derstir. Ve bu dersler ancak saniyelerin geçişiyle senin idrakine sunulur. Sen olayların o an olduğunu sanırsın. Fakat gerçekte her şey tamamlanmıştır. Sen sadece o muazzam manzarayı izleyen bir seyircisin. Yıllar geçtikçe tecrübe kazandığını düşünürsün. Oysa asıl gerçek, saniyelerin ve dakikaların ulaşamayacağı o sessiz boyutta beklemektedir. Arabi'nin en büyük sırrı şudur. Var olmak bir değişim süreci değil, derin bir uyanış ve kendini fark etme halidir. Aslında yeni birine dönüşmüyorsun. Sen zaten ezelde o kişiydin. Sadece bu gerçekle yüzleşmen için hayatın akışına ihtiyacın vardı. Ömür dediğimiz bu süreç, özündeki o cevheri hatırlama çabasıdır.
Zaman bir şeyleri değiştirmek için değil, olanı tanımak içindir. Kader, kendi ruhunla buluşma hikayendir. Her detay önceden belirlenmiştir ancak bu kutsal metin sadece senin gönlüne mühürlenmiştir. Olgunluğa erişmiş ruhlar, kendi içindeki bu ilahi senaryoyu okumayı başaran ve yaşadığı her ana razı olan seçilmişlerdir. Peki, bu eşsiz bilgiye nasıl sahip olunur? İbn Arabi, bu gerçeğin kitaplarla veya dışarıdaki seslerle öğrenilemeyeceğini savunur. Bu zihinsel bir çabayla değil, kalpteki perdelerin birer birer kalkmasıyla, yani doğrudan bir keşif ve içgörü ile gerçekleşir. Hakikati gördüğün an, zamanın o katı kuralları parçalanır. Artık dün ve yarın senin için tek bir pencereden izlenen aynı manzara olur. Bu bilince erişen kişi artık yarın endişesiyle yanmaz, hiçbir şey için acele etmez. Çünkü her şeyin zaten güvende olduğunu bilir. Bu duruş bir vurdum duymazlık değil. Aksine varoluşun en yüce iradesine duyulan huzurlu bir güvendir. Kendi doğana uygun bir ritimle hareket ettiğin için ruhun o eşsiz dinginliğe kendiliğinden kavuşur. Kaderin ilahi planda bellidir. Ancak o kapı senin kalbinin anahtarıyla ve senin kendi yolculuğunla yavaşça aralanır. Adım attıkça yol oluşmaz. O yol ezelden beri oradaydı. Sen sadece sisler dağıldıkça oranın güzelliğine şahit olursun. Her yeni olayda ruhunda bir tanıdıklık hissi uyanır. Ben burayı biliyorum dersin. Çünkü o hakikat zaten senin bir parçandır. Gerçek senin özünden bir parçadır ve her zerren ait olduğu o büyük bütüne kavuşmak için yanıp tutuşur. İşte bu kutsal eve dönüş yolculuğuna seyri sülûk denir. Yani insanın kendi benliğine dönmesidir. Bu dönüş saatlerle ölçülmez, zamanın o karmaşık labirentinde tecrübe ederek, yaşayarak ve pişerek gerçekleşir. Unutma ki bu hayat labirenti seni yormak için değil, kendi içindeki o gizli hazineye ulaştırmak için özel olarak inşa edilmiştir. Çektiğin her çile ve her bekleyiş aslında bu yolun rehber harfleridir. Okumayı bildiğinde acıların birer pusulaya dönüştüğünü görürsün. Arabi'nin tüm öğretisi tek bir noktada düğümlenir. Şu an. Çünkü sadece şu an illüzyonlardan arınmış olan tek gerçektir. Dün bitti, yarın ise bir hayal.
Yaradan'ın nefesini en yakından hissedebileceğin tek sığınak, içinde bulunduğun bu andır. Çünkü her saniye kainat yeniden ve bambaşka bir neşeyle var edilir. O, her an yepyeni bir tecelliyle hayatı tazeler. Eğer zihnini şu ana sabitleyebilirsen huzuru bulursun. Ancak geçmişin gölgesinde kalırsan pişmanlıkların seni tüketir. Yarının hayalleriyle avunursan endişe ateşinde kavrulursun. Şifre şimdidedir. Kaderin sırrı sadece şu anki bakışınla çözülür. Kaderim buymuş diye kabullendiğin her şey aslında hayata baktığın penceredir. Sen bakışını değiştirirsen gördüğün manzara da değişir. Sen geliştikçe o yazı senin gözünde yeni anlamlar kazanır. Yazı aynı kalsa da senin bilgin o yazıyı sonsuz şekilde yorumlar. Hakikat her zaman yerinde durur, ancak onun dünyadaki akisleri tıpkı sudaki dalgalar gibi sürekli bir devinim halindedir. Olgun insan, kaderine hem tam bir teslimiyetle boyun eğen, hem de her ayrıntısını büyük bir uyanıklıkla izleyendir. O, hayatın içinde herkes gibi ağlar, güler ve yürür. Ancak kalbinin derinliklerinde her şeyin hayra çıktığını bilen sessiz bir huzur taşır. Her fırtınanın dineceğini ve her olayın ilahi bir güzellikle mühürlendiğini bilir. Yazılan her şey, yazanın güzelliğinden bir iz taşır. Yaşadığın o sarsıcı yıkımlar aslında seni yeniden inşa etmek içindir. Her kırılma ruhunda yeni bir kapının açılmasına vesile olur. Kader, seni yüceltmek için önce dibe çeker. Bazen seni zenginleştirmek için elindekini alır. Bazen de gerçeği duyman için seni sessizliğe mahkum eder. Bu gerçeği kavradığında, zaman bir kağıt parçası olmaktan çıkıp seni varlığın merkezine götüren kadim bir haritaya dönüşür. Arabi'nin bizlere son tavsiyesi şudur. Günlerin akıntısına kapılıp gitme, sen kıyıya çık ve o akıntının güzelliğini dışarıdan seyret. Gerçeklik saatte değil, senin bakış açında gizlidir. Şimdi bir anlığına dur, derin bir nefes al ve şu soruyu kendine dürüstçe sor. Şu an kalbinin atışı yeni bir başlangıç mı, yoksa binlerce yıllık bir senaryonun mükemmel bir tekrarı mı? Eğer bu derin bakış açısı sana bir kapı araladıysa, videoyu beğenerek bu hakikat yolculuğuna senin gibi kalbiyle bakan dostları davet edebilirsin. Unutma, hiçbir tesadüf yoktur. Sadece hatırlanması gereken sırlar vardır. Bir sonraki uyanışta görüşmek üzere, kendi hakikatine iyi bak.